Bismillahirrahmanirrahim. Mühim bir sual. Diyorsunuz ki, muhabbet ihtiyari değil. Hem ihtiyacı fıtriye binaen leziz taamları ve meyveleri severim. Peder ve valide ve evlatlarımı severim. Refikayı hayatımı severim. Dost ve ahbaplarımı severim. Enbiya ve evliyayı severim. Hayatımı, gençliğimi severim. Baharı ve güzel şeyleri ve dünyayı severim. Nasıl bunları sevmeyeceğim? Nasıl bütün bu muhabbetleri Cenab-ı Hakk'ın zat ve sıfat ve esmasına verebilirim? Bu ne demektir? El cevap. Dört nükteyi dinle. Birinci nükte. Muhabbet çendan ihtiyari değil. Fakat ihtiyar ile muhabbetin yüzü bir mahbubtan diğer bir mahbuba dönebilir. Mesela bir mahbubun çirkinliğini göstermekle veyahut asıl layık muhabbet olan diğer bir mahbuba perde veya ayine olduğunu göstermekle muhabbetin yüzü mecazi mahbubdan hakiki mahbuba çevrilebilir. İkinci nükte. Tadad ettiğin sevdiklerini sevme demiyoruz. Belki onları Cenab-ı Hakk'ın hesabına ve onun muhabbeti namına sev deriz. Mesela leziz taamları, güzel meyveleri, Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ve o Rahman-ı Rahim'in inamı cihetinde sevmek, Rahman ve Mün'im isimlerini sevmektir, hem manevi bir şükürdür. Şu muhabbet yalnız nefis hesabına olmadığını ve Rahman namına olduğunu gösteren meşru dairesinde kanaatkârane kazanmak ve mütefekkirane, müteşekkirane yemektir. Hem peder ve valideyi şefkat ile teçhiz eden ve seni onların merhametli elleriyle terbiye ettiren hikmet ve rahmet hesabına onlara hürmet ve muhabbet, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine aittir. O muhabbet ve hürmet, şefkat, lillah için olduğuna alameti şudur ki, onlar ihtiyar oldukları ve sana hiçbir faydeleri kalmadığı ve seni zahmet ve meşakkate attıkları zaman daha ziyade muhabbet ve merhamet ve şefkat etmektir. İmma yeblughanne indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma felâ tegul lehuma uffin ayeti, 5 mertebe hürmet ve şefkate evladı davet etmesi, Kur'an'ın nazarında valideynin hukukları ne kadar ehemmiyetli ve hukukları ne derece çirkin olduğunu gösterir. Madem peder kimseyi değil, yalnız veledinin kendinden daha ziyade iyi olmasını ister, ona mukabil veled dahi pedere karşı hak dava edemez. Demek valideyn ve veled ortasında fıtraten sebebi münakaşa yok. Zira münakaşa ya gıpta ve hasetten gelir, pederde oğluna karşı o yok. Veya münakaşa haksızlıktan gelir. Veledin hakkı yoktur ki pederine karşı hak dava etsin. Pederini haksız görse de ona isyan edemez. Demek pederine isyan eden ve onu rencide eden insan bozması bir canavardır. Ve evlatlarını o Zat-ı Rahim-i Kerim'in hediyeleri olduğu için kemali şefkat ve merhamet ile onları sevmek ve muhafaza etmek yine Hakk'a aittir. Ve o muhabbet ise Cenab-ı Hakk'ın hesabına olduğunu gösteren alamet ise vefatlarında sabır ile şükürdür, meyusane feryat etmemektir. Halik'imin benim nezaretime verdiği sevimli bir mahluku idi, bir memluku idi. Şimdi hikmeti iktiza etti, benden aldı, daha iyi bir yere götürdü. Benim o memlükte bir zahiri hissem varsa, hakiki 1000 hisse onun Halık'ına aittir. El hükmü lillah deyip teslim olmaktır. Hem dost ve ahbab ise eğer onlar iman ve amel-i salih sebebiyle Cenab-ı Hakk'ın dostları iseler, el-hubbu fillah sırrınca o muhabbet dahi Hakk'a aittir. Hem refikayı hayatını rahmet-i ilahiyenin munis, latif bir hediyesi olduğu cihetiyle sev ve muhabbet et. Fakat çabuk bozulan hüsnü suretine muhabbetini bağlama. Belki kadının en cazibedar, en tatlı güzelliği, kadınlığa mahsus bir letafet ve nezaket içindeki hüsnü siretidir. Ve en kıymetdar ve en şirin cemali ise ulvi, ciddi, samimi, nurani şefkatidir.
Ve şu cemali şefkat ve hüsnü siret ahir hayata kadar devam eder, ziyadeleşir. Ve o zayıfe, latife mahlukun hukuku hürmeti o muhabbetle muhafaza edilir. Yoksa hüsnü suretin zevaliyle en muhtaç olduğu bir zamanda biçare hakkını kaybeder. Hem enbiya ve evliyayı sevmek, Cenab-ı Hakk'ın makbul ibadı olmak cihetiyle Cenab-ı Hakk'ın namına ve hesabınadır ve o noktayı nazardan ona aittir. Hem hayatı Cenab-ı Hakk'ın insana ve sana verdiği en kıymetdar ve hayat-ı bakiyeyi kazandıracak bir sermaye ve bir define ve baki kemalatın cihazatını cami bir hazine cihetiyle onu sevmek, muhafaza etmek, Cenab-ı Hakk'ın hizmetinde istihdam etmek, yine o muhabbet bir cihette mabuda aittir. Hem gençliğin letafetini, güzelliğini, Cenab-ı Hakk'ın latif, şirin, güzel bir nimeti noktayı nazarından istihsan etmek, sevmek, hüsnü istimal etmek, şakirane bir nevi muhabbeti meşruadır. Hem baharı, Cenab-ı Hakk'ın nurani esmalarının en latif, güzel nakışlarının sahifesi ve Sani Hakim'in antika sanatının en müzeyyen ve şaşalı bir meşheri sanatı olduğu cihetiyle mütefekkirane sevmek, Cenab-ı Hakk'ın esmasını sevmektir. Hem dünyayı, ahiretin mezrası ve esma-i ilahiyenin aynesi ve Cenab-ı Hakk'ın mektubatı ve muvakkat bir misafirhanesi cihetinde sevmek, nefsi emmare karışmamak şartıyla Cenab-ı Hakk'a ait olur. Elhasıl dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayne-i samettir ve ona mahsustur. Allahümme erzukna hubbeke ve hubbe ma yugarribuna ileyke de. İşte bütün tadad ettiğimiz muhabbetler eğer bu suretle olsa hem elemsiz bir lezzet verir, hem bir cihette zevalsiz bir visaldir. Hem muhabbeti ilahiyeyi ziyadeleştirir, hem meşru bir muhabbettir.
Hem aynı lezzet bir şükürdür, hem aynı muhabbet bir fikirdir. Mesela nasıl ki bir padişah-ı âli, haşiye, bir zaman iki aşiret reisi padişahın huzuruna girmişler, yazılan aynı vaziyette bulunmuşlar. Nasıl ki bir padişah-ı âli sana bir elmayı ihsan etse, o elmaya iki muhabbet ve onda iki lezzet var. Biri elma, elma olduğu için sevilir ve elmaya mahsus ve elma kadar bir lezzet var. Şu muhabbet padişaha ait değil. Belki huzurunda o elmayı ağzına atıp yiyen adam padişahı değil elmayı sever ve nefsine muhabbet eder. Bazen olur ki padişah o nefisperverane olan muhabbeti beğenmez, ondan nefret eder. Hem elma lezzeti dahi cüz'idir. Hem zeval bulur, elmayı yedikten sonra o lezzet dahi gider, bir teessüf kalır. İkinci muhabbet ise elma içindeki elma ile gösterilen iltifatat-ı şahanedir. Güya o elma, iltifat-ı şahanenin numunesi ve mücessemidir diye başına koyan adam, padişahı sevdiğini izhar eder. Hem iltifatın gılafı olan o meyvede öyle bir lezzet var ki, 1000 elma lezzetinin fevkindedir. İşte şu lezzet aynı şükrandır, şu muhabbet, padişaha karşı hürmetli bir muhabbettir. Aynen onun gibi bütün nimetlere ve meyvelere zatları için muhabbet edilse, yalnız maddi lezzetleriyle gafilane telezzüz etse, o muhabbet nefsanidir. O lezzetler de geçici ve elemlidir. Eğer Cenab-ı Hakk'ın iltifatat-ı rahmeti ve ihsanatının meyveleri cihetiyle sevse ve o ihsan ve iltifatatın derece-i lütuflarını takdir etmek suretinde kemali iştiha ile lezzet alsa, hem manevi bir şükür, hem elemsiz bir lezzettir. Üçüncü nükte. Cenab-ı Hakk'ın esmasına karşı olan muhabbetin tabakatı var. Sabıkan beyan ettiğimiz gibi, bazen asara muhabbet suretiyle esmayı sever. Bazen esmayı kemalat-ı ilahiyenin ünvanları olduğu cihetle sever.
Bazen insan camiyet-i mahiyet cihetiyle hadsiz ihtiyacat noktasında esmaya muhtaç ve müştak olur ve o ihtiyaçla sever. Mesela sen bütün şefkat ettiğin akraba ve fukara ve zayıf ve muhtaç mahlukata karşı acizane istimdat ihtiyacını hissettiğin halde biri çıksa, istediğin gibi onlara iyilik etse, o zatın inam edici ünvanı ve Kerim ismi ne kadar senin hoşuna gider, ne kadar o zatı o ünvan ile seversin. Öyle de yalnız Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimlerini düşün ki, sen sevdiğin ve şefkat ettiğin bütün mümin aba ve ecdadını ve akraba ve ahbabını dünyada nimetlerin envaı ile ve cennette enva-ı lezaiz ile ve saadet-i ebediyede onları sana gösterip ve kendini onlara göstermesiyle mes'ud ettiği cihette o Rahman ismi ve Rahim ünvanı ne kadar sevilmeye layıktırlar ve ne derece o iki isme ruhu beşer muhtaç olduğunu kıyas edebilirsin. Ve ne derece Elhamdülillahi ala rahmaniyetihi ve ala rahimiyetihi yerindedir anlarsın. Hem alakadar olduğun ve perişaniyetlerinden müteessir olduğun senin bir nevi hanen ve içindeki mevcudat senin o hanenin ünsiyetli levazımatı ve sevimli müzeyyenatı hükmünde olan dünyayı ve içindeki mahlukatı kemal-i hikmet ile tanzim ve tedbir ve terbiye eden zatın Hakim ismine ve mürebbi ünvanına senin ruhun ne kadar muhtaç, ne kadar müştak olduğunu dikkat etsen anlarsın. Hem bütün alakadar olduğun ve zevalleriyle müteellim olduğun insanları mevtleri hengamında adem zulümatından kurtarıp şu dünyadan daha güzel bir yerde yerleştiren bir zatın varis, bais isimlerine, Baki, Kerim, Muhyi ve Muhsin ünvanlarına ne kadar ruhun muhtaç olduğunu dikkat etsen anlarsın.
İşte insanın mahiyeti ulviye, fıtratı camia olduğundan binler enva-ı hacat ile 1001 esma-i ilahiyeye, her bir ismin çok mertebelerine fıtraten muhtaçtır. Muzaaf ihtiyaç iştiyaktır. Muzaaf iştiyak muhabbettir. Muzaaf muhabbet dahi aşktır. Ruhun tekemmülatına göre meratibi muhabbet, meratibi esmaya göre inkişaf eder. Bütün esmaya muhabbet dahi, çünkü o esma, Zat-ı Zülcelal'in ünvanları ve cilveleri olduğundan muhabbet-i zatiyeye döner. Şimdi yalnız numune olarak 1001 esmadan yalnız adl ve hakem ve hak ve rahim isimlerinin 1001 mertebelerinden bir mertebeyi beyan edeceğiz. Şöyle ki, hikmet ve adl içindeki Rahman-ı Rahim ve Hak ismini azami bir dairede görmek istersen şu temsile bak. Nasıl ki bir orduda 400 muhtelif taifeler bulunduğunu farz ediyoruz ki, her bir taife beğendiği elbiseleri ayrı, hoşuna gittiği erzakı ayrı, rahatla istimal edeceği silahları ayrı ve mizacına deva olacak ilaçları ayrı oldukları halde, bütün o 400 taife ayrı ayrı takım, bölük tefrik edilmeyerek, belki birbirine karışık olduğu halde onları kemali şefkat ve merhametinden ve harikulade iktidarından ve mucizane ilim ve ihatasından ve fevkalade adalet ve hikmetinden misilsiz bir tek padişah onların hiçbirini şaşırmayarak, hiçbirini unutmayarak, bütün ayrı ayrı onlara layık elbise, erzak, ilaç ve silahlarını muinsiz olarak bizzat kendisi verse, o zat acaba ne kadar muktedir, müşfik, adil, kerim bir padişah olduğunu anlarsın. Çünkü bir taburda 10 milletten efrat bulunsa, onları ayrı ayrı giydirmek ve teçhiz etmek çok müşkül olduğundan, bil mecburiye ne cinsten olursa olsun bir tarzda teçhiz edilir. İşte öyle de Cenab-ı Hakk'ın adl ve hikmet içindeki ismi Hak ve Rahman-ı Rahim'in cilvesini görmek istersen, bahar mevsiminde zeminin yüzünde çadırları kurulmuş, muhteşem 400.000 milletten mürekkep nebatat ve hayvanat ordusuna bak ki, Bütün o milletler, o taifeler birbiri içinde oldukları halde her birinin libası ayrı, erzakı ayrı, silahı ayrı, tarzı hayatı ayrı, talimatı ayrı, terhisatı ayrı oldukları halde ve o hacatlarını tedarik edecek iktidarları ve o metalibi isteyecek dilleri olmadığı halde, daire-i hikmet ve adl içinde, mizan ve intizam ile Hak ve Rahman, Rezzak ve Rahim, Kerim ünvanlarını seyret, gör. Nasıl hiçbirini şaşırmayarak, unutmayarak, iltibas etmeyerek terbiye ve tedbir ve idare eder. İşte böyle hayret verici muhit bir intizam ve mizan ile yapılan bir işe başkalarının parmakları karışabilir mi? Vahid-i ehad, hakim-i mutlak, kadir-i külli şeyden başka bu sanata, bu tedbire, bu rububiyete, bu tedvire hangi şey elini uzatabilir, hangi sebep müdahale edebilir?